Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta şuradan karakterlere giriyorum. Bana gördüğünüz gibi 38 karakterim var toplam. Ve bana dün akşam bir tane beleş kutudan Lou çıktı. Yani şu 12. kademede Lou çıktı. Çıkış şeyini aldım. Ekran görüntüsünü aldım. Bir ekran fotoğrafını koyarım. Şimdi Lou ile birazcık kupa kasacağız. Sonra videoyu da bitiririz. Lou'yu da 500 yapar mıyım? Yaparım herhalde. Evet, şimdi şöyle bir saniye, tabletin sesini açayım dedim de bir müsaade etsinler. Şunu bir dondur. Dondur, don, don. Donma. Ha. Tamam, dondu. Açtım tabletin sesini açık. Azıcık bir şey. Evet, şimdi. Şöyle vur. Ya tüh ya. Heh. Bu iyi. Evet, hadi bakalım. Şunu bir gebertelim. Tamam. Şunu da bir hop 1-0. E tabi 0 kupada yani 8 kupada. Normal böyle kolay geçmesi savaşların. Şöyle vur ve gol. Evet, bakalım. Şöyle hesaplaşma teke tek gireyim bir de. Evet, hadi bakalım. Rakiplerimizi bulun. Getirin bana rakiplerimi. Ha, şey var, Rosa. Şöyle. Şunu dondur, dondur, dondur. Aç şunu. Heh. Bota bak. Şöyle. Şunu Tamamdır, indirdim onu. Şimdi de şu kutuyu alayım. Aldım. Evet, bekleyelim şimdi burada. Tabii ki de beklemeyeceğiz. Şöyle. Bir saniye, bir saniye, bir saniye abisi. Dur. Ay dondurdum. <laughs> Dur be. Dur lan. Dur lan. Büyük büyük baş. Baş ayı. Şöyle. Hop. Bunlar da kolay win. Easy win. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldik. Yani geri geldik değil. Başlattım videoyu. Hadi bakalım. Şöyle. Şöyle bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Neyse tamam. Evet arkadaşlar, şimdi kaç savaş gider son? 10 dakika için 3 savaş daha gider bence. Şöyle. Vur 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 vur, dur. Pus şöyle şurada.
Neyse. Öldük. Öyle diyemiz varmış yani, ne yapalım. Evet, hadi bakalım. Hadi bakayım şimdi. Şöyle şuradan şunu bir indirelim diyeceğim de. Dur lan, dur lan. Şöyle gel. Vur, tamam, indirdim onu. Şöyle. Canım bir dolsun, bekle be. Tamam. Vurdum. Bekle be. Vurdum, vurdum. Vuramadım, vurdum. Dondu. Ya neyse ya. Bu maçta birinci olmayalım yani. Hadi bakalım yine bir savaş. Herhalde son iki savaş. Sonra videoyu bitiriyorum. Ben Blue'yu da 500 kupa yapar mıyım? Yaparım inşallah. Yaparım. 500'ün yanına getireceğim ama. Yapamazsam bile 300-400 yaparım. Çok rahat. Tek bir bu haritada zor işte. Evet, şimdi şöyle hemen indireyim seni. Hop, tamamdır. Bu oyu bile indirdim çok rahat. Şöyle. Bekle bir. Aha, işte bu. Bunun adı win. Bunun adı win.
Hadi bakalım. Şöyle şöyle topla. Şöyle bakalım etrafımıza. Hop, bir tane daha Lou. Hayır hayır. Tamam, ölmedim. Ölmedim. Bugün de ölmedik. Yani şimdi de ölmedik. Bundan sonra ölmeyiz diye tahmin ediyorum. Dur be. Şöyle vur. Lan. Neyse. Öldük. Artı 6 kupa. 7'ymiş. Neyse arkadaşlar, video bitti. Kanala abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Bay bay.